Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Porsche Panamera dört. Dostlar, bugün Kayseri'deyim. Test konuğum olan Panamera iki bin on bir model ve Panamera dört modeli. Bu otomobili Kayseri Garaj İstanbul'dan temin ettik. Tolga sağ olsun bize çok güzel bir Panamera dört getirdi. Panamera ilk defa bin dokuz yüz seksen yılında Porsche dokuz yüz seksen dokuz adıyla konsepti yapılan bir otomobil. dokuz yüz seksen dokuz hiç üretime geçmeyen bir Porsche modeli ve iki bin dokuz yılına gelindiğinde dokuz yüz seksen dokuz tekrar gündeme alınıyor ve Panamera adıyla üretiliyor. Bu otomobilin birinci nesli ve Panamera dokuz yüz yetmişe bir olarak adlandırılıyor. Bunun makyajlı versiyonu Panamera dokuz yüz yetmişe iki olarak adlandırılıyor. Bir de bunun yeni nesli var. Bu arada Panamera'dan daha çok heyecanlandıran bir araba geldi. bir altı turbo dizel Golf bir. Garaj İstanbul iftiharla sunuyor. Bir Panamera almak isteyen kullanıcı böyle ilanlara girip Panamera'lara bakınca kafası karışabilir. Hangisi hangisi? Panamera dört ney, dört S ney, bunları karıştırabilir. O yüzden kısaca bunları anlatacağım size. dokuz yüz yetmişe bir serisi için söylüyorum bunları. ikide değişiklikler, farklılıklar olabilir. Panamera dizel üç litrelik V altı Volkswagen tarafından üretilen dizel bir motorla geliyor. Arkadan itişli bir otomobil ve iki yüz elli beygir. Panamera üç nokta altılık V altı üç yüz beygirlik motorla geliyor. Panamera dört yine üç altı V altı motorla geliyor ama dördün buradaki rakamsal anlamı dört çeker olması. Yani akıllı dört çeker sistemine sahip oluyor. S versiyonuna geçtiğin zaman dört nokta sekiz litrelik V sekiz dört yüz beygirlik bir motor geliyor. Yine bu da arkadan itiş. dört S olursa yine dört çeker fakat dört nokta sekiz litrelik motor. Turbo olursa çift turbolu beş yüz beygirlik. Turbo S olursa yine dört sekiz çift turbolu beş yüz elli beygirlik versiyon oluyor. Panamera G T S de yine dört sekiz motorla dört yüz otuz beygir ve dört çeker versiyonuyla gelmiş oluyor. Panamera'ların genel Türkiye'deki isimlendirmesi bu şekilde. Panamera sadece Almanya'da üretilen bir araba ve Michael Mauer adında Alman bir tasarımcı tarafından tasarlanıyor. Bu arabanın platformu Porsche G bir platformu olarak geçiyor ve beş kapılı liftback bir sedan olarak üretiliyor. Bu otomobilde üç litrelik az önce bahsettiğim V altı dizel, üç nokta altı litrelik V altı atmosferik benzinli, üç litrelik kompresörlü aynı zamanda hibrit benzinli ve dört sekiz motorlar var. Bununla beraber altı ileri manuel, yedi vitesli Z F P D K çift kavramalı bir şanzıman ve sekiz ileri Aisin şanzımanlar kullanıyor. sekizler dizellerde, geri kalan da yedi vitesli P D K şanzımanlar kullanılıyor. Hibrit versiyonunun bu arada otuz beş kilowatt ve yetmiş bir kilowatt olarak iki farklı versiyonu var. Benim test konuğum olan Porsche Panamera üç nokta altılık V altı benzinli motorla geliyor. Bu motor üç yüz beygir güç ve dört yüz newton metre tork üretiyor ve aracın bin sekiz yüz kiloluk ağırlığını altı nokta bir saniyede sıfırdan yüz kilometreye ulaştırabiliyor. En güzel tarafı ise iki yüz elli yedi kilometrelik bir son hızı var bu otomobilin. O da çok güzel bir detay. Biraz da etrafını gezdireyim size. dört yüz otuz litrelik bir bagaj hacmi sunuyor Porsche bu otomobilde ve standardında on sekiz inç jantlarla geliyor ama bizim arabamızda yirmi inç var. Opsiyonlu genelde jantlar alınıyordu o dönemlerde. Şimdi aracın içine geçelim. Detaylarından birazcık bahsedelim ve Garaj İstanbul Tolga ile beraber Porsche Panamera'nın bütün detaylarından, bakım maliyetlerinden, parça maliyetlerinden konuşalım. Bence çok güzel bir seri olacak bu seri. Bu şekilde devam edeceğiz. Ee, bu tarz otomobillerin de ne kadar harcatacağını, yürütme maliyetinin ne kadar olduğunu hep birlikte öğrenmiş olacağız. Hadi gidelim.
Panamera dördün içine geçtik. Panamera benim uzun süredir aradığım fakat bulamadığım bir arabaydı. Şimdi bazı detaylarını da içeriden bahsedeceğim. Yanımda Tolga var. Tolga Kayseri Garaj İstanbul firmasının sahibi. Garaj İstanbul e, genelde lüks otomobillerin bakımını yapan Kayseri'de bir servis. Tolga ile beraber bundan sonra özellikle bu tarz arabaları, bu arabayı da Tolga getirdi bize. Merak eden arabaların rehberini yapmaya çalışıyorum. Yani bu araba ne maliyet çıkarırım, hangi motoru kullanılır, hangi motoru daha çok tercih edilir, hangisi daha iyidir, bunlardan bahsedeceğiz size. Ve Tolga bize bu arabanın kroniklerini, belki sana şimdiye kadar sen söylemiştin yüz civarında Panamera gelmiş ve neler oldu neler bitti.
Tabii ki.
En azından mesela bir kroniğini değiştirmesen bile fark ediyorsundur, görüyorsundur arabada. Her gelende şu oluyor diyorsundur. Bu bizim için önemli. İstersen sen de tekrar kendini tanıt ve biz de başlayalım.
Arkadaşlar herkese merhaba. İsmim Tolga. Garaj İstanbul'un sahibiyim. Oğuzhan abimin söylediği gibi lüks araçların tamir, bakım, onarımını yapıyoruz. Herkesi bekleriz inşallah arkadaşlar.
Eyvallah. Siz de arkadaşlar Kayseri'de bir işiniz olur mekanik anlamında falan Tolga'ya uğrayın. Çözerler. Üç kardeş çalışıyorsunuz zaten. Maşallah üçünüz de birbirinden tatlı.
Eyvallah abicim.
Ee, burada olsam ben de kesin size gelirdim. Şimdi biz gelelim Panamera'ya. Panamera iki bin on bir model, iki bin on üç güncellemesi olan bir araba. Bu az önce söylediğim gibi birinci neslinin birinci versiyonu. Bu arabada dışarıda neler var? Şimdi dışarıda ön tarafta mercekli xenon farları var, sis lambaları var, ön park sensörleri var. Ön taraftan Porsche'nin diğer otomobillerine çok benzeyen bir yapısı var aslında. Yan tarafa geçtiğimizde yan tarafta dört kapılı liftback hali bizi karşılıyor. Ben bu arabanın önünü yanını çok seviyorum. Arkası da bazı açılardan güzel, bazı açılardan kötü. Arabanın hiçbir yerinde sert bir çizgi yok. Yani klasik o Volkswagen grubunun sert çizgileri hiçbir yerinde yok.
Evet.
Biraz daha böyle dışarıdaki tasarımları oval şekilde geliyor, sportif şekilde geliyor.
Sportif biraz daha.
Ama ne var mesela, bu arabayı çizen Alman abimiz şöyle çizmiş. Çamurlukların etrafını açmış böyle birazcık. Arka tarafta kupa kısmını birazcık kısmış, çamurlukları biraz açık yapmış. Araba oldukça sportif duruyor. Dikiz aynalarını bile sportif tasarlamışlar. Zaten bu otomobilin olayı bu. Sportif liftback dört kapılı arabalar yapımı her zaman zor olan arabalardır ve kullanıcıya beğendirmesi zor olan arabalardır. Ama Porsche bu konuyu o dönemde ta başarmış, hala daha da devam ediyorlar. Şimdi bu arabanın farklı versiyonları, hibritleri, farklı donanımlı halleri geliyor, üretiliyor ama birazcık maliyetli. Mesela bu arabanın şu an ortalama maliyeti bir buçuk milyon civarında. bir yedi yüz, bir sekiz yüz, bir buçuk o civarlarda satılıyor.
Evet. Temizliğine göre değişiyor.
Tabii tabii bu arabada temizlik çok önemli ve yüz yetmiş beş bin kilometrede bizim test edeceğimiz araba. Arka tarafta bir kanadı var. Kanat güzel bir kanat ama kronik problemi olan bir kanatmış. Ondan sen bahsedeceksin.
Tabii ki.
E, stoplar led, benekli benekli ledler o yıllarda çok kullanılıyordu. Aynı zamanda sinyaller de öyle.
Arka tarafta komple L E D aydınlatma var. Soldan mı?
Soldan abicim.
Tamam. yirmi inç jantlar var dışarıda bu arabada. Normalde orijinal dediğim gibi az önce de gördüğünüz biraz daha küçük geliyor diye biliyorum ama Panamera dörtlerde bu jantlar çok kullanılıyor. Bu opsiyon bir jant da olabilir. Döneminde alanlar almıştır. Şimdi arabanın şöyle içerisine doğru geçelim. dört yüz seksen litrelik elektrikli bir bagaj kapağı var. Bildiğim kadarıyla elektrikli bagaj standart geliyor. Çok büyük bir bagaj değil ama camla beraber açıldığı için oldukça kullanışlı bir hali var. Kesinlikle yormadan kullanabiliyorsun. Onun dışında orada bir tane on iki volt çıkışı var bagaj tarafında ve aydınlatması var. Arkaya geçtiğim zaman arka kapı yüzleri çok kaliteli. Her taraf böyle yumuş yumuş deri malzemeden yapılmış. Kapılar direksiz değil. Ama işte liftback tasarımlı bir araba. Direksiz olsa iyi olur muydu bilmiyorum. O da birazcık farklı olurdu. Şekerlik var. Ben onlara şekerlik diyorum. Şekerlik kullanmışlar. Ve çok küçük kapı içi gözleri var. Arkada bir kol dayanağı var. Kol dayanağı ince bir kol dayanağı ama alt tarafında kapaklı bir göz var. Onun hemen önünde de klima ayarları tek tek. Bu araba dört kişilik bir araba. dört kişi için de ayrı bir klima ayarı var. Yani dört yönlü kliması var bu arabanın. Ve arka taraftaki koltuk ısıtmaları oradan kontrol edebiliyorsun. Oradaki alan acayip lüks. Şimdi zaten görselleri geçer. Arkada yaşam alanı, ben önde rahat otururken arkada rahat oturabiliyorum. Ya bir seksene bir seksen oturur bu arabada. Öyle söyleyeyim.
Otur rahat.
Rahat bir şekilde oturur. Hani yere biraz yakın bir araba. Ee, tavan da alçak ama bindiğin zaman koltuklar da yere yakın olduğu için bir hacim kazanılmış orada. Volkswagen grubunun arabası yani yine liftback bir araba da yapsa bir şekilde hacmi artırmaya çalışıyorlar. Adamların o konuda bir takıntısı var. Ön tarafa geçince yine kapı yüzleri yumuşak. Üstünde ahşap kaplamalar var. Ön iki koltuk elektrikli. Sol taraftaki koltuktan bu koltukta hafıza da var. Yine çocuk kilidini buradan yönlendirebiliyorsun. Yani sol ön koltuktan açıp kapatabiliyorsun. Kapı içi gözlerinin içinde aydınlatma var ama kapı içi gözleri yine epey bir küçük. Araba sol taraftan çalışıyor. Buradan anahtarı takıyorsun, çeviriyorsun sol tarafa doğru çalıştırıyorsun. El freni de sol tarafta tuşla ayarlanabiliyor. O dönemin V A G grubu araçların tamamı da el freni sol taraftaydı zaten. Buradaki tasarım, mesela şu şapka kısmı, şuradaki dikişler, şu e, oval yapılmış alan, e, buradaki ahşapların renkleri bana dönemin Jaguar'larını çok hatırlattı. Renkler falan aynı değil mi? Yani bindim mi benziyor bayağı bir.
Çok benziyor.
Şu altı görmesem, üst kısmı görsem, bir de saati görmesem Jaguar derim ben bu arabaya. Hakikaten öyle bir tasarımı var. Yine bu ortada bir Porsche saati var. Bu saat muazzam güzel bir saat. Ee, orada olduğu zaman kendini huzurda hissediyorsun açıkçası. Bir Porsche'ye bindiğimde o saati hep orada görmek istiyorum ben.
Çok farklı bir detay.
Kesinlikle farklı bir detay. Direksiyon oldukça güzel bir direksiyon. Deri kaplı. Bence bu arabanın sportifliğine baktığın zaman biraz sade ama ya kullanımı çok güzel. Bir de konumu çok güzel. Tam kucağımın üstüne geliyor. Porsche'deyim diyorsun yani arabada. Pedal shift'ler var üzerinde ve telefon ses sistemi ayarları var. Hız sabitlemesi mevcut otomobilin ama tabi bu yılda şey yoktu. Bu arabada bildiğim kadarıyla adaptif yoktu ama olan versiyonları da olabilir. Emin değilim.
Ortada bir ekran var. Bu ekran ortalama yedi inç gibi duruyor. Sağında solunda klima paneli var. Bu klima panellerini ben sevmedim çünkü çok üflüyor. Direkt yüz, şey, böğrünü üflüyor adamın.
Üşüyorsun direkt.
Üşüyorsun yani direkt bir yerden sonra. Ee, onun altında ses sistemi tuşları. Onun altında bak her dedim ya her kişiye klima diye küçük küçük ekranlar var. Şu mesela klima ekranı. Bu tarafın, o tarafın. Buradan ayarlıyorum. Sen oradan ayarlıyorsun. Şiddetini de ayrı ayrı tuşlarla ayarlıyorsun. Ee, aynı zamanda burada da ayrı ayrı nerene üflemesi. Ben mesela diyorum ki benim yüzüme üflesin, sen ayağıma üflesin diyorsun. Bunları önde ve arkada ayrı ayrı ayarlayabiliyorsun. Yine koltuk ısıtmalar var. üç kademeli. Şurada bir kanat tuşu var. Buradan kanat açıp kapatabiliyorsun. Aynı zamanda zaten kanat belli bir hızdan sonra kendi açılıyor. Şurada da tuşları var. Sport modu var. Bir tane süspansiyon ayarı var. Bu V A G tarafında D C C diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Süspansiyon sertlik ayarı, yani yukarı aşağı ayarı değil. Sertliğini ayarlayan bir sistem bu otomobilde var. Bazıları elektrikli süspansiyonda diyorlar buna. Ee, bu mesela şeylerde bile vardı. Volkswagen C C'lerde bile opsiyon olarak zamanında satılıyordu. Buradan süspansiyonun sertliğini ayarlayabilir, uyarlanabilir şasi de diyor bazı V A G grubu markaları. Arabanın içerisi oldukça kaliteli. Buralar yumuşak derilerle kaplı. Ta bu dizimin üstüne kadar da halı kaplı aşağısı. Hakikaten muazzam güzel. Burada şöyle bir tane şekerlik, içinde on iki volt çık- çıkışı çıkıyor. Yine burada bir tane bardaklık var. Arka tarafta bir tane kol dayanağı var. Bunu sağ tarafta bir tuşla açıyorsun. İçerisinde A U X çıkışı ve yine bir on iki volt çıkışı var. Bu arabanın bardaklıkları da şurada arkadaşlar. Şuradan basıyorsun bu tarafı. Buradan basıyorsun. O tarafı açıyorsun. İki tane bardaklık bu arabada bu şekilde çıkıyor. İçerisi halı kaplı, kilitli, bir de torpido gözü var. Yine şuralarda da bir hayli tuş var. Park sensörü off tuşu yukarıda mesela bu arabanın. E, sunroof ayarları ve diğer aydınlatma ayarları da orada. Arka camın şekliyle birebir uyumlu olan bir dikiz aynası var burada. Bu da güzel gözüküyor. Kadranlarda yağ sıcaklığı var sol tarafta. Yağ basıncı var yine onun hemen altında. Mesela dip gazlayınca basınç gördüğünüz gibi artıyor. Yine burada hız göstergesi, ortada devir, sağda radyo bilgi ekranı, onun sağında da yakıt göstergesiyle hararet göstergesi var. Ben arabanın diğer detaylarını anlatmadan önce sana soruyorum. Bu arabanın ne gibi kronik problemleri var sürüşe geçmeden önce? Bir Panamera alacak olsan üç litre dizelini mi alırsın, üç altısını mı alırsın, dört sekizini mi alırsın? Şanzıman P D K, P D K kavrama problemi çıkartıyor mu çıkartmıyor mu? Onları sana soruyorum Tolga şimdi.
üç altı motor benzinli ve e, Z F şanzıman olarak sıkıntısız tercih edilen motorlar arasına girmektedir abicim. Yani bir Panamera alıyorsanız eğer üç altı benzinliği tercih edebilirsiniz Panamera dört olarak.
Yani genelde şeydir ya hani, e, Türkiye'de satılan C segmenti bir arabanın en sorunsuz motoru bir altıdır. bir altı atmosferi.
Tabii.
Bu da onun e, lüks segmentteki hali gibi.
Evet.
En sorunsuz, sıkıntısız bineceğin araba bu.
Atmosferik olduğu için, evet, atmosferik olduğu için çok fazla bir sorun yaratmaz. Ama Panamera'nın kronik olarak bu trimlerde sıkıntılar oluyor genelde. Tuşlar çalışmıyor bazen. Cam açma kapama tuşları çoğunun bozuk oluyor. Biz değiştiriyoruz. Sürekli karşılaştığım şeyler bunlar. Özellikle arka spoiler var.
Bu spoilerların yüzde doksanı açık kalmış şekilde duruyor. Normalde elli kilometre hızı geçtiğiniz zaman açılır. Aç kapa yaptığınız zaman burada işte tuş var. Aç kapa yaptığı zaman içerisindeki motoru yiyor. O sebepten dolayı açık kalıyor.
Onu yap. Mesela onun motoru ne kadar?
Biz tamir ediyoruz abi.
Ha, tamirat yapıyorsunuz durumuna göre.
Tabii ki tamiri var. Açıp bakıyoruz, tamir kaldırabiliyor içerisi motorun.
Peki onun dışında bu üç altı motorun bir kronik problemi var mı?
Ya genel olarak yok abi. Dediğim gibi atmosferik motor olduğu için aslında alınabilecek en performanslı ve en sıkıntısız motorlardan birisidir. Şanzıman ve motor uyumu muazzamdır bu araçta abi. Ama üç bin dizellerde, Q yedilerde, Touareg'lerde kullanılan motorlar var. Dizel olduğu için onlar da sorun problem yaratabiliyor.
Ya dizellerde şöyle mesela Amerika'da veya Çin, Amerika'da ve Çin'de bazı Porsche'leri geri çağırmışlar. Dizel Porsche'leri özellikle geri çağırmışlar. Ee, yağ sızıntısı oluyormuş.
Evet.
Yağ sızıntısını nereden yapıyor üç litre dizeller?
Yağ sızıntısını e, şanzımanla motorun arasında tam bir krank keçesi var. Krank keçesinden yapıyor abicim.
Oradan yapıyor.
Hastalık yani, evet. Yağ damlatmayan üç bin dizel çok nadirdir yani. O krank keçesini değiştirsen bile tekrar damlatma yapabiliyor belli bir süreden sonra.
Hepsinde oluyor diyorsun. üç litre dizelin şanzımanı güzel. Aisin sekiz. Ya bu da çok güzel bir şanzıman.
Evet.
Motor şanzımanı uyumu da dediğin gibi güzel. Ama ondaki tabii tork konvertörlü bir şanzıman. Bu çok hızlı ona göre. O biraz daha o biraz daha yavaş vites değiştiriyor ama torklu makine o da yürüyor.
Tabii ki daha seri.
dört sekizleri de aslında üç altılar gibi oldukça e, sıhhatli motorlar. Tabii onların beş yüz elli beygire varana kadar farklı güç çıkışları var. Mesela Porsche ile ilgili, Panamera ile ilgili özellikle yabancı forumları okuduğum zaman herkes diyor ki üç altı dediğin gibi sorunsuz. Şuradan gidelim gazlı yakın biraz.
Olur abicim.
Tamam. dört sekizin bakım maliyeti yüksek. üç litrenin de kronik problemleri var diyorlar. Onda bir de enjektör problemi yaşayan da oluyormuş.
Tabii.
Ama sen diyorsun ki şimdi üç, üç litre dizelin avantajı çok fazla.
Dizel olduğu için.
Kroniği olsa da parçası çok. Çünkü Volkswagen grubunun diğer arabalarıyla aynı motor. Audi'lerle, Volkswagen'lerle aynı motor kullanılıyor.
Tabii.
üç altı ile dört sekizde motor parçalarını bulmakta birazcık bekleyebilirsin diyorsun.
Ya yurt dışından siparişle gelinebilir ama zaman açısından uzun sürebilir.
Ufak bir kamera krizinden sonra devam ediyoruz. Kameramız yukarıda olunca zaman zaman ısınabiliyor. Şunu da şöyle yukarı çekeyim de ısınmasın.
Evet.
Şimdi gelelim arabanın sürüşüne. Bu araba dört çeker bir araba dediğim gibi akıllı dört çeker sistemine sahip bir sürüş makinesi. Aslında bu araba biraz uzun yol arabası. Spoiler hatası verdi yine bu arabada.
Evet.
Gazladıktan sonra açı diyor ya belli bir hızdan sonra.
seksen ya da yüz kilometre.
yüz, yüz kilometreden sonra veriyor.
Evet.
yüz kilometreden sonra e, bunu da tamir ediyormuşsunuz zaten spoilerine. Doğru mu?
Tabii ki.
Dört çeker hissiyatını ilk böyle kullandığında çok fazla almıyorsun ama yola çıktığın zaman gerçekten dört çekerin kıymetli bir şey olduğunu hissediyorsun. Çünkü virajlarda çok fazla iş görüyor ve çok fazla yardımcı oluyor sana. Arabanın koltukları acayip rahat.
Evet.
Spor koltuk olmasına rağmen rahat. Kafalık ayarları yok. Keşke kafalık ayarları olsa diyeceğim ama ya bu spor koltuklara şey yapabilirler. Yine kalıbı böyle olsun ama ortadan bir şöyle minder çıksa mesela, kafalık isteyen çıkarsa Bence çok güzel olur. En azından benim gibi kullanıcıların kafalık ağrı yapmasına yarar. Arka tarafı da epey bir rahat aslında. Çok da basık değil. Arka cam yüzeyler de çok büyük de değil, çok küçük de değil. Tam ideal formunda. O yüzden pek problem, sıkıntı olmuyor açıkçası. Arkayı ben beğendim yani. Böyle bu tasarımda bir araba için beğendim. Gayet güzel. Direksiyon hissiyatı zaten muazzam iyi. Net bir direksiyonu var. Patır patır her yere girip çıkabiliyorsun. Bir de kaputu, kaputun uçlarını, farın uçlarını da görüyorsun. Gördüğün için de biraz böyle güvende hissediyorsun kesinlikle kendini. Şu tasarım zaten muazzam güzel. Biraz karışık gelebiliyor. Alışması biraz uzun sürüyor. Ama bir yerden sonra bundan başka bir arabaya bindiğin zaman ona alışamıyorsun. Çünkü bunda her şeyin ayrı ayrı bir tuşu var. Başka arabalarda menü içerisinde oluyor. Buna bindiğin zaman öbürüne biniyorsun. Lan diyorsun bunların hepsi burada mı? Porsche hepsi için bir tuş yapmış. Adam bir ekran yapmış. Hepsini koymuş mesela. Porsche kullanıcısı için bence o olumsuz bir durum. Panamera dörtte isterseniz şöyle bir gazlayalım. Motoru da, yalıtımını da, süspansiyonlarını da size o zaman anlatayım. Acaba Panamera L P G takan var mıdır? Bak bunu hala çok merak ediyorum <laughs> Tolga.
Vardır illaki abi. Burası Türkiye.
Burası Türkiye. yüz dedi mi spoiler hatası veriyor. Bunun da motoru tamire gitmiş. Tabii Garaj İstanbul yapıyor yani, değil mi?
Evet.
O zaman dip gaz yaptım. Porsche budur be.
Efsane.
Efsane. yüz. altı bin beş yüzlere kadar çeviriyor. Ama inanılmaz bir ilk kalkışı var. Burnu şaha kalkıyor. yüz elli. yüz yetmiş. Çok tatlı da bir motor sesi var. Ve yüz seksen kilometre hıza ulaştık hemen. Tekrar gaza oturdum. Ya, atmosferik olunca tamam turbolar kadar çok soluksuz gitmiyor ama muazzam bir hissiyatı var. O ilk kafa kaldırması, o boşluk olmadan gaz pedalının verdiği his. Şu an mesela iki yüz kilometre hızla ilerliyoruz arkadaşlar. Ya gerçekten de güzel gidiyor. Şimdi şöyle bir fren yapalım ve yolumuza devam edelim. Panamera'nın performansı böyle. Yol sesi abi aslında şöyle, hatta süspansiyondan başlayayım. Bu arabanın en kötü yeri süspansiyonu. Acayip sert süspansiyonları var. Hiç de konfor yok.
Biraz sert.
Valla bence acayip sert. Biraz sert değil, bayağı sert süspansiyonları var. Bozuk yola falan girdiğin zaman süspansiyon çalışma sesi geliyor içeriye. Ee, uzun yolda konforlu bir yolculuğu var. Nasıl o da şöyle. Süspansiyonun sıkışma hareketlerinde e, skalası çok dar. Pat diye bitiyor. Ama uzama hareketlerinde bayağı uzun. İşte yolda batçıklara girdiğin zaman uzama hareketlerinde çok konforlu ama bozuk yola girdiğin anda aşağıdan bir e, engebe geliyorsa o zaman süspansiyon hemen bitiveriyor.
Basık araçlar gibi oluyor.
E, bu da zaten basık şey, basık araç yani orijinal basık araç bu arabada.
Onun dışında arabanın yol sesi. Yol sesi şöyle. Şimdi jantlar büyük. Hafif dışarıda rüzgar topluyor. Süspansiyon da biraz sesli olunca birazcık yol tarafından ses topluyor. Jantlar ve e, lastik yanaklarının ince olması nedeniyle. Çünkü orada da bir şey yok. E, tölere yok yani. Direkt janta binip gidiyormuşsun gibi gidiyorsun. O yüzden birazcık yol sesi geliyor. Ama bu şeyde gelmiyor. Normal mesela bu arabayla hızlı giderken yol sesi gelmiyor. Asfalt sürtünme sesi. Bu arabada yolun üzerindeki engebeleri hissediyorsun. Teker teker hepsini hissediyorsun. Öyle yol sesi geliyor. Normalde şu an yok. Çizgiden geçerken bir ses geliyor. Mesela öbür çizgiden geçiyorsun, onda da o sesler geliyor. Onun dışında tabii ki yalıtılmış bir araba. Motor sesi dört bin devrede çıksan çok fazla gelmiyor aslında. Rüzgar sesi yaklaşık olarak bu arabada bak şu an yüz beşte gidiyorum. Gazlıyorum, dinle. Bak yüz yirmi yüz yirmi beşten sonra rüzgar sesi artık gelmeye başlıyor yavaş yavaş ama yüz ellide de giderken çok fazla gelmiyor. Ekseri rüzgar sesinden sonra yoldaki değişikliklerin sesini duyuyorsun bu arabada. O şekilde gidiyorsun. Gelelim üç altı motora. üç altı motoru bu arabanın dediğimiz gibi en güçsüz versiyonu ama en güçsüz versiyonu üç yüz beygir. üç altı motor yetiyor mu? Abi üç altı motoru bu arabaya kesinlikle ve kesinlikle yetiyor. üç altı motorda şöyle bir karakter var. Normalde bildiğimiz atmosferik motor üst devirlerde canlanan giden bir motor tipi. Ama bu otomobildeki motorun alt devirleri de canlı. Öyle cansız falan değil. Bu araba sadece normal kalkışta birazcık gaz tepkisini geç alıyor. O da yüksek ihtimalle güvenlik için yapıldı veya şanzıman sağlığı için. Onun dışında dip gaz yaptın mı yürüyor. Direkt atılıyor. Atmosferin o hissiyatını alıyorsun. Bir de torku sanki biraz daha erken devirlerde, alt devirlerde veriyormuş gibi bir hissiyatı var. Yani Porsche yine sürüş anlamında atmosferik üç altı en baz versiyonu bir araba da olsa bu araba motor anlamında kesinlikle ve kesinlikle yetiyor abi ve mis gibi de gidiyor. dört sekizlerle veya üç litre dizellerle en büyük farkı ne olabilir? Yakıt olabilir. Nereden gideceğim? Direkt.
İleride. Bir sonraki.
Yakıt olabilir. dört sekiz buna göre fazla yakıyordur ama üç litre dizeli ülkemizde de çok tercih edilme sebebi şekli güzel, az yakıyor. Olay bu. üç altının peki yakıtı? Yakıtı fabrika verilerine göre üç on üç litre civarında. Tabii bu şehir içinde. Gerçekte de siz bu arabada on dört on beş litre civarında yakıt tüketiyorsunuz. on üçte gezdiğinde oluyor. Şehir dışında da bu arabanın yakıt tüketimi normal kullanırsan sekiz dokuz, gazlarsan on bir on iki on üçe kadar çıkıyor. Öyle bir yakıt tüketimi var. E zaten bu arabayı alıyorsan buna da razısındır diye düşünüyorum. Yol tutuş, direksiyonu yüksek süratlerde beklediğimden yumuşak bu arabanın. Daha sert olmasını beklerdim. Ee, sert ama beklediğimden yumuşak. Ama onun dışında araba kitap gibi girdiği viraja girdiği şekilde çıkıyor. Dört çekerin de bunda büyük bir payı var. Ve muazzam şekilde yol tutuyor. Biraz salınım oluyor. Ee, o dediğim uzama hareketlerinden dolayı. O durumlarda zaman zaman önden bir yalpalama yaşayabiliyorsun ama toplamanda zor olmuyor. Hızlı bir şekilde toplayıp devam edebiliyorsun. O anlamda güzel. Şimdi yetmiş kilometre hızdayım ve dip gaz yaptım. Bak. Aldı ve hemen yürüyor.
Ya gerçekten çok güzel yürüyor bu araba. Hiç öyle yetersiz falan değil. iki yüz ve iki yüz on kilometre hıza kadar görmüş olduk performansı. E tabi bunun dört sekizini alsan biraz daha iyi gider buna göre ama bu da bence ülkemiz şartlarında gayet yeterli. Hatta ülkemiz şartlarında değil, Avrupa şartlarında da gayet yeterli bir e, güç ve performans. Benim şahsi fikrim bu yönde. Motor ustası olarak aynı zamanda Panamera ile ilgili görüşlerini merak ediyorum. Sağdan mı gireceğim? Tamam.
Sağdan girelim abi.
Görüşlerini merak ediyorum. Sen olsan bu arabayı niye alırdın, niye almazdın? Gerçek görüşlerini.
Ya bu arabayı tercih ederdim. Neden? Atmosferik olduğu için. Bende ayrı bir atmosferik tutkunluğu var. Atmosferik motorda daha iyi hissediyorum otomobilin hissiyatını. O sebepten dolayı ve turbolu olduğu zaman turbo yağ kaçakları falan oluyor. Ee, arızalar artabiliyor. Ya da dizel olduğu zaman enjektör sıkıntıları olabiliyor. Turbo sıkıntıları dediğim gibi meydana geliyor. Bu sebepten dolayı benzinli olmasını tercih ediyorum ben ve turbosuz olmasını tercih ediyorum.
Peki. Ee, peki bu arabanın en sevmediğin yanı?
Bu arabanın en sevmediğim yanı senin de dediğin gibi Oğuz abi, Oğuzhan abi, süspansiyonu çok sert. Bu sebepten dolayı sevmiyorum diyebilirim.
Peki.
Sevmedim diyebilirim.
Eyvallah. Şimdi ben de diyorum ki bir buçuk milyon civarında bir param varsa ve biraz gösterişli, sürüş zevki olan bir araba almak istiyorsan bu araba aslında bu sınıfta çok fazla rakibi olan bir araba değil. Yani var tabii ki rakibi ama sürüş zevki gerçekten diğerlerinden daha farklı bu arabanın. Çok çok farklı hissettiriyor. Hani bugün gitsen bir Mercedes alsan, bir B M W alsan veya bir Audi alsan bu otomobildeki görseli yakalayamayacaksın.
Bulamaz.
Kalite olarak aslında yakalarsın. Yani mesela bugün gidip bir Mercedes alsan da bu kalitede bir araba gelecek ama bu markanın hissiyatı dışarıdan bakan için hissiyatı. E, çünkü bir otomobil alıyorsan bu otomobili kendi zevkin için alman tabii ki güzel. Ama e, dışarıdaki insanların bu otomobilin sende olduğunu bilmesi de sana haz veriyor. Doğru mu? Öyle bir durum da var yani.
Tabii ki Porsche denildiği zaman.
O yüzden Porsche dediğin zaman bu araba gerçekten o hissiyatı yaratabilecek kapasitede bir araba. O yüzden bu otomobili almak mantıklı. üç altı ile ilgili senin zaten görüşlerini aldım. Bir de e, esnaf bir arkadaşımıza sorduk. Sürekli bu arabalardan alıp satıyor. Kesinlikle üç altı dedi yani.
Evet.
Hiç problem yaşamadan alıp sattığım araba üç altı dedi. E, motor olarak da motor olarak da bizim de tavsiyemiz üç altı oluyor. Tabii performans isteyen için ayrı. dört sekizleri de güzel illa ki ben kullanmadım ama üçte dizelini biliyorum.
İlla ki.
dört sekizini kullanmadım. O da güzel bir makine. Dur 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 Tolga, gitme gel. Kanka bunun yağ bakım maliyeti nedir?
Ya bunun yağ bakım maliyeti ortalama üç bin T L civarında biz hallederiz arkadaşlar. Ee, Kayseri'de yaşayıp da Porsche'ye binen arkadaşlar varsa kapımızı çalabilirler.
Gelsinler bakalım diyorsun. Tecrübeli olduğumuz bir araba diyorsun bu arabada.
Tabii ki.
Peki. O zaman teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.